Merhaba, Ferda Hocam ve Physiolover ailesiyle 4 yıldır tanışmaktayım. Buraya geldiğimde gebelik hikayem yoktu. Tamamen pilates odaklı, bütünsel, kraniyel tedavilerden faydalanıyordum. Daha sonrasında gebelik sürecim başladı ve Ferda Hocam'la beraber hem bebek gelişimi üzerine hem o sırada hamilelik üzerine birçok tedaviden ve onun güzel bilgilerinden yararlanma fırsatım oldu. Daha çok omurga ve bacak ağrılarım oluşuyordu. Bunun üzerine çok yoğunlaştık. Burada Sevgi Hocam olsun, Ferda Hocam olsun çok üzerime düştüler. Masaj konusunda özellikle çok çok memnun kaldım. Çok güzel bir gebeliği tamamladım. Şu anda da pilatese başlayacağız. Beraber çok mutluyum. Herkese tavsiye ediyorum. Ve son olarak tüm kadınların bütüncül bakış açısına sahip olup bütünsel tedavilerden faydalanmasını öneriyorum. Gebelik dönemindeki bütün komplikasyonlar, kabızlık, kronik ağrılar, bölgesel ağrılar, bunların her birine